Abi ne anlatıyorsan at. Yavaşça çek. Çek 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 çek. Çek abi.
Aa, çupra da var orada bir tane çupra.
Yo yo yo.
Bak kayanın altına girmeye çalışıyor.
Kara bir şey geliyor. Kaya kaya.
Bak bak bak, gel bakayım buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Dur abi ben yardım edeyim sana.
Hop.
Maşallah.
Ha işte bu.
Oo, burada deli sarpa diyorlar.
Hoş geldin.
Bir adet sokan aldı arkadaşımız.
Hoş geldin. Bir adet sokan mı abi lütfen? Çok kalbimi kırıyorsun abi.
Yok.
Şuraya bakar mısın?
Evet dur abicim. Bakayım oraya da bakayım. İsim neydi abi?
Kerem. Kerem benim adım. on dakika oldu abi. on dakikada yirmi parça aldım.
Maşallah.
Yeni keşfettim burada. Didim'de bir arkadaşımızdan temin ettim. Şöyle söyleyeyim. üç atışın ikisi, ikisinde balık alıyorum. Ben ilk kez böyle bir şeyle tanıştım. mister Fish Cake adı. Ee, kıvamı bayağı başarılı. Balıklar kokulu. Bayağı seviyor. Ee, bir sıkıntı yaşamadım. İlk başta açıkçası birazcık değişik geldi ama denemeye başladığımdan beri her üç oltamda ikisinde balık çekiyorum. Çok başarılı mister Fish Cake.
Öneriyorsun yani.
Kesinlikle öneriyorum. Kesinlikle.
Peki. Başarılar. Rastgele.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Rastgele.